Merhaba Murat Bey, biz binamızı güçlendirmek istiyoruz. Bize e, bu konuyla ilgili e, yardımcı olabilir misiniz? Bilgi verebilir misiniz?
Merhabalar, e, binanızı güçlendirmek için öncelikle binanın güçlendirmeye ihtiyacı var mı? Bu soruyu sormanız gerekiyor. Neden? Şimdi yapınız eski veya yeni olabilir. Ama hangi yapı stoğunda, hangi güvenlik katsayısında olduğunu bilmemiz mümkün değil. Bunun için bazı ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçlardan birinci öncelikli olan binanın test raporları. Test raporlarından kastımız nedir? Binanın mevcut durumunu, şu andaki beton değerlerini, şu andaki içindeki bulunan donatı değerlerini okunarak, test edilerek mevcut durumun analiz edilmesi ve bu analizler sonucunda mevcuttaki malzeme kalitesi ve bilgisinin tarafımıza ulaştırılması gerekiyor. Daha sonra bu ulaştırılan bilgilerle beraber bize gelen e, raporlarınız, test raporlarınız, statik projeniz eğer varsa, kalıp projeniz ve demir projeniz gerekli. Eğer bunlar yoksa bunlar için de bir çalışma yapılarak mevcut statik yapının rölevesi alınmalı. Kalıp projesinin rölevesinin alınmasıyla beraber deprem performans analizinin bilgisayar ortamında modellenerek yapının performans analizinin çıkartılarak güçlendirmeye ihtiyacı olup olmadığını belirleyebiliriz.